Tarihi ve tarihi olayları akademik bilgilerle araştırıp gerçek bilgilere ulaşmak isteyenlerin gayet tanıdık olduğu bir sorunu açıklayacağız sizlere. Osman Gazi olarak tanıdığımız Osmanlı İmparatorluğu'nun ortaya çıkmasına yol açan Osmanlı Beyliği'nin kurucusunun gerçek adı neydi? Evet, soruyu gayet doğru anladınız. Osman Gazi'nin gerçekten adı Osman mıydı? Tarihte olan bu sorunu ilk defa duyanlar belki şu an çok garipsiyorlardır. Fakat bunun bir soru ve sorun olduğunu bilenler can kulağıyla dinliyorlardır. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu kanalda hiçbir zaman gerçek olmayan, komplo teorilerine dayalı, saçma, efsanevi, abartılmış ve yanlış bir tarih bulmayacaksınız. 3-5 izlenim fazla elde etmek için, 3-5 abone fazla elde etmek için bu kanalda kesinlikle böyle saçma yalanlara yer vermeyeceğiz. Eğer ki kendinizi kandırmak istiyorsanız lütfen videoyu kapatın. Fakat gerçekleri öğrenmek istiyorsanız sonuna kadar izleyin ve mutlaka abone olun. Şimdi olaya şuradan başlayalım. Osmanlı Beyliği'nin kuruluşu. Beyliğin kuruluşu ile ilgili aslında elimizde çok fazla o dönemden kalmış akademik bilgi maalesef yok. Hele Osman Gazi'nin yaşadığı dönemle ilgili neredeyse yok denilecek kadar az bilgi var. Osmanlı Devleti resmi kayıtlarını özellikle Fatih Sultan Mehmet'ten sonra tutmaya başlamıştır. Yani Fatih Sultan Mehmet'e kadar tutulan aslında resmi bir kayıt yok. Peki Fatih Sultan Mehmet'e kadar olan dönemi biz nasıl biliyoruz? Yani Osman Gazi'yi, Orhan Gazi'yi, 1. Murat'ı, Osmanlıların Kayı boyundan geldiğini, bunları nasıl biliyoruz? O dönemle ilgili bildiğimiz birçok şeyi aslında Bizans, Arap ve Fars kaynaklarından alıyoruz. Osmanlılarla bu milletler etkileşimde bulunduklarından dolayı kendi kaynaklarında yaşanan olayları anlatmışlar. Onların yanında o dönemlerde yaşamış tarihçi dediğimiz fakat aslında bugün gazeteciye denk düşen işleri yapan kişilerin kendi yazdıkları kitaplar var.
Bu kişiler içinde de aslında Türk olan ya da Osmanlı Beyliği'nin kuruluşunda Osman'ın yanında veya çevresinde bulunan sadece bir kişi var. O da Yahşi Fakih. Fakat maalesef Yahşi Fakih'in eserleri günümüze kadar ulaşmamıştır. Peki biz bu Yahşi Fakih'i nereden biliyoruz? Aşık Paşazade kendi yazdığı eserlerinde Yahşi Fakih'i bugün dipnot dediğimiz gibi bir kaynak olarak göstermiştir. Yani aslında Osmanlı kayıtlarının hiçbiri Osman Gazi döneminden kalmamıştır. Osman Gazi'yi anlatan hiçbir Osmanlı kaydı Osman Gazi döneminde yazılmamıştır. En erken yazılanı da Osman Gazi'den 100 sene, 150 sene daha sonradır. Peki Osman Gazi tarihte hangi yazarın kitabında geçiyor? Osman Gazi ile aynı dönem yaşamış aslında tek bir tane tarihçi var. O da Bizanslı Pahimeris. Peki şimdi bu Pahimeris'e kadar olan kısmı cebimize alalım ve şundan bahsedelim. Osman Gazi'nin biliyorsunuz ki babasının adı Ertuğrul. Osman Gazi'nin oğlunun adı da Orhan. Osman Gazi'nin kardeşleri ve diğer çocuklarının adı da tamamıyla Türk ismi. Bugün ne kadar Osman Gazi'nin dedesinin adı Süleyman olarak bilinse de aslında dedesinin adı da Gündüz. O meşhur Suriye'den Türkiye'ye getirdiğimiz Süleyman Şah Türbesi de sizin bildiğiniz gibi aslında Osman Gazi'nin dedesinin türbesi değildir. O yüksek ihtimalle, kesin değil, gene de kesin bilinmiyor, yüksek ihtimalle Anadolu Selçuklularını kuran Kutalmışoğlu Süleyman'ın naaşıdır. Yani temel olarak baktığımız zaman aslında Kutalmışoğlu Süleyman ne kadar bizim atamızsa Osman Gazi de o kadar bizim atamızdır. Yani o naaş yine de bizim atamızın naaşıdır. Biz bir şekilde o naaşa sahip çıkmalıyız. Neyse, dönelim konumuza. Osman Gazi'nin bütün ailesinin isimleri Türkçe olmasına rağmen neden Osman Gazi'nin adını babası Ertuğrul Osman koymuştur, bir Arap ismi koymuştur? İşte burada Pahimeris'in yazdıklarına başvuruyoruz ve şunu görüyoruz ki Pahimeris aslında Osman diye birinden bahsetmiyor. Bahsettiği insanın adı Ataman. Şimdi işi buraya kadar getirdik fakat burada şu şekilde söylemler var.
Bazı isimler bazı dillerde farklı yazılabilir. Yani mesela Mikail, Michael şeklinde de bazı dillerde yazılabiliyor. Bazı dillerde de Mikail şeklinde yazılabiliyor ve okunabiliyor. Aynı şekilde Osman ismini de Paimeris Ataman şeklinde yazmış olabilir. Bu bir yazım veya telaffuz hatası da olabilir. Yani Paimeris Osman ismini o zaman kendi dilinde Ataman şeklinde telaffuz edip bu şekilde yazmış olabilir deniliyor. Fakat burada çok ince bir ayrıntı var. Tekrar söylüyoruz. Osman biliyorsunuz ki Arapça bir isim. Ve Paimeris o dönemin halifesinin ismini doğru şekilde yazmış. Biliyorsunuz ki o dönem halife Osman değil. Fakat o dönemin halifesinin ismini kayıtlara doğru şekilde geçirmiş. Halifenin ismini doğru şekilde geçiren Paimeris, Osman'ın ismini neden yanlış şekilde geçirmiş? Şimdi aynı şekilde Osman Gazi'nin döneminde yaşayıp Osman Gazi'den bahseden tek kişi Paimeris dedik ama Nikephoros Gregoras diye bir tarihçimiz daha var. Yine Osman Gazi ile aynı dönem yaşamış ve onun eserlerinde de Osman Gazi'nin adı çok ilginçtir ki Ataman şeklinde geçiyor. Yani bu iki tarihçinin de döneminde yaşamış, Osman Gazi'nin döneminde yaşamış bu iki yazarın da ismini aynı şekilde yanlış yazma ihtimali sizce yüzde kaçtır? Hadi diyelim ki aynı şekilde telaffuz ediyorlardı. İsim yabancı bir isim olduğu için o yüzden bu şekilde yazdılar. Peki dönemin halifesi olup Arap ismi taşımasına rağmen gerçek, orijinal ve doğru ismiyle bu kaynaklarda yer almayı başarabilmiştir. Peki olaya dönüp farklı bir açıdan daha bakalım. Bir Arap seyyah var. Şihabettin bin Fazlullah el-Ömeri. Ömeri şeklinde geçer tarihi kaynaklarda. Ömeri tarihi diye arattığınız zaman zaten eserlerine ulaşabilirsiniz. Peki Ömeri'de Osman hangi isimle geçmiştir? Çünkü bakın burası çok önemli. Neden çok önemli? Ömeri'de Osman isminin yanlış geçmemesi lazım. Çünkü Ömeri bir Arap. Yani Osman ismine gayet tanıdık, herhangi bir telaffuzda da yanlış yapmayacak bir insan. Yani kendi dilinden olan bir ismi gayet doğru telaffuz edip gayet doğru yazacak bir kişi.
Fakat Osman Gazi'nin adı da El Ömer'i de Toman şeklinde geçer. Yani Pahimeris ve Gregoras, hadi diyelim ki yanlış yazdı. El Ömer'i neden yanlış yazdı? Üstelik gayet iyi bildiği isim olarak da İslam'ın ilk 4 halifesinden, yani en büyük 4 halifesinden birinin ismi olan Osman'ı nasıl yanlış yazdı? İşte bence aslında burası can alıcı nokta. Neden? Çünkü El Ömer'i Osman ismine aşina olmasına rağmen Osman ismini kullanmıyorsa bu atamızın adı kesinlikle Osman olamaz. Şimdi bunun yanında dönelim. Toman ismi nedir? Toman ismi aslında günümüze Teoman olarak gelmiştir. Tarihte de bu isim en eski Hun İmparatorluğu'nun kurucusu Metehan'ın babası Toman Han olarak geçer. Aynı zamanda Oğuzname'de Kayıhan'ın Toman isimli bir oğlu olduğu da geçer. Yani Kayıhan, Kayıların atası mıdır? Toman, onun oğlu Toman, bahsettiğimiz Osman Gazi midir? Osmanlılar Kayılardan gelmesi buradan bağlanabilir mi? Bunlar da ayrı ayrı sorulması gereken sorulardır. Şöyle bir durum var ki Osmanlı kayıtlarının hiçbirinde Toman, Ataman şeklinde isimler geçmez. Osman Gazi'den hep Osman Gazi diye belirtilir. Fakat bu kayıtların hiçbiri de Osman Gazi döneminde yazılmamıştır. Osman Gazi'den çok çok sonra yazılmıştır. Şöyle bir iddia da var. Osman Gazi aslında Müslüman değildi ve Şeyh Edebali'nin evinde Müslüman oldu. Ondan sonra Şeyh Edebali kızını Toman'a verip onun ismini de Osman yaptı. Şimdi bu iddia da çok tutarsız bir iddia gibi geliyor. Neden çok tutarsız bir iddia gibi geliyor? Bir kere Osman Gazi yani Toman Müslüman olduktan sonra Şeyh Edebali tarafından ismi değiştirildiğine göre dönem itibariyle ki Şeyh Edebali'nin Toman'a yani Osman'a öğrettiği şekliyle isim İslamiyet'te çok önemli.
Fakat çok ilginçtir ki Osman oğluna Orhan ismini koymuştur. Yani bir Türk ismini koymuştur. O yüzden bu iddia da bence çok tutarsızdır. Osmanlı padişahları arasında Arap ismini taşıyan ilk padişah 1. Murat'tır. Yani Orhan Gazi'nin oğlu Murat Hüdavendigar'dır. Şimdi burada Murat Hüdavendigar'ı tekrar bir cebimize koyalım. Osman Gazi'nin ismi meselesi neden önemli? Kısaca bundan bahsedelim. Çünkü bazı tarihçilere göre Osman Gazi, Ertuğrul Gazi bize dizilerde anlatıldığı gibi Müslüman olmadığı, aslında hala şaman oldukları, fakat Osman Gazi ya da Orhan Gazi döneminde İslamiyet'e geçiş yapıp bundan sonra İslamiyet için mücadele ettikleri söylenir. Mantıklı mıdır? Bir çerçeveye kadar mantıklıdır. Çünkü gerçekten bugün dahi Müslüman olan kişiler Müslüman adı altında aslında Arap ismi alır. Yani bir örnek vermek gerekirse Jesus Clay, biliyorsunuz dünyaca ünlü boksör, Müslüman olduktan sonra Muhammed Ali adını almıştır. Fakat siz hiç Müslüman olduktan sonra Teoman adını alan, Ercüment adını alan bir kişiyi gördünüz mü? Yani düşünsenize, bir İngiliz adı George olsun. Müslüman oluyor ve Müslüman olduktan sonra ben Ayhan adını almak istiyorum diyor. <coughs> Tabii ki bu mümkün değildir. Bir Arap ismini alır. Ve aynı orantıda kendi çocuğuna da tekrar bir Arap ismi koyar. Yani Osman Gazi olarak bildiğimiz, yüksek ihtimalle adı Toman olan, düşük ihtimalle Ataman olan, ki bu iddiaların içerisinde de Atman ismi de vardır ama çok güçlü bulmadığımız için bu iddiayı geçirmedik bu videoda. Osmanlı Beyliği'nin kurucusu, o büyük şahsiyetin Müslüman olmadığını söyleyebilir miyiz? Belki de söyleyebiliriz. Onun Müslüman olmaması Osmanlılara, Osmanlı Devleti'ne, Osmanlı Devleti'nin özellikle o dönemki şanına bir leke sürer mi? Bence hiç sürmez. Osman Gazi'ye bir leke sürer mi? Bence hiç sürmez. Ki bugün Osman Gazi döneminden kalma Bilecik taraflarında bazı türbelerde bulunmuştur ve bu türbeler duvarlarında tamamıyla şaman resimleri ile süslüdür. Osmanlı'nın kuruluş yıllarında yaşamış İsa Sofi adında bir kişiye adanmış bu türbe içindeki çizimlerle hiçbir İslami öğe taşımadığı anlaşılıyor. Tamamıyla gök tanrı inancına göre içindeki resimler dizayn edilmiş vaziyette. Tabii kişinin de İsa Sofi olması da ayrı bir muamma. Çünkü İsa ismi de Araplar tarafından kullanılan bir isim değildir. Aynı zamanda Yıldırım Beyazıt devrinde yazılmış Ahmedi'nin bazı beyitleri çok ilginçtir. Yani özellikle 7600'lü beyitlere gelindiği zaman şöyle der. Bugünkü Türkçe ile aktaracağım size. Hak Orhan'ı padişah yaptığından o din ehline dayanak ve sığınak oldu. Gücü ölümsüz dinin bayraktarı oldu. Dinin ayetleri ebediyete kadar açık oldu. Yani bakın şöyle bir tabir yok mu? Hak Orhan'ı padişah yaptığından o din ehline dayanak ve sığınak oldu. Yani sanki Orhan'dan önce aslında Müslüman değillermiş gibi bir tabir geçiyor burada. Bir de Paimeris'in Osman Gazi'den veya kendi deyimiyle Ataman'dan nasıl bahsettiğine bir bakalım. Paimeris, Ataman'ın çok atılgan bir savaşçı olduğunu söylüyor. Ve Osman Gazi'nin çok iyi bir savaş stratejisi yeteneği olduğundan bahsediyor. Nasıl mı? Osman Gazi Bizans kalelerine direkt saldırmıyor. Öncelikle yolları çeviriyor, yolları kapatıyor ve kaleler arasındaki ulaşımı sınırlandırıyor. Yani Bizans kalelerini yalnızlaştırıyor. Tabi bununla birlikte hem ulaşım hem haberleşme zayıflıyor. Ve bu kaleler savunmada olan daha güçlü olduğundan dolayı Osman Gazi'ye karşı bir üstünlük sağlamasını engelleyecek şekilde zayıflamasını bekliyor ve çok rahat bir şekilde bu kaleleri teslim alabiliyor. Yani anlayacağınız Osman Gazi'nin ismi yüksek ihtimalle Osman değil. Benim kendi şahsi görüşüme göre Toman veya Ataman ismi çok mantıklı. Zaten devletin kendisi bile devlete Osmanlı ismini İlber Ortaylı 19. yüzyıldan 18. yüzyıldan son 19. yüzyıldan sonra verdiğini söylüyor. Osmanlılar diye baktığımız zamanda da yine bu kayıtlar çok çok eskiye gitmiyor. Osmanlı'yla çok fazla derecede haşır neşir olan Avrupalılarda ise Osmanlı Devleti şeklinde geçmiyor, Türkiye şeklinde geçiyor. Yani Avrupa kayıtlarında bu bölge Osmanlı Devleti değildir, Türkiye'dir. Avrupa kayıtları bizi çok mu enterese ediyor? Aslında ediyor. Neden ediyor? Onlar o dönemde yaşamışlar. Osmanlı'ya elçi göndermişler. Osmanlı'dan onlara elçi gitmiş. Ve onlar aslında çağdaş olarak bizden daha iyi tanıyorlar. Yani onlar o dönemi ve o dönem bizim Osmanlı dediğimiz devleti yaşamışlar. Biz sadece okuyoruz ve anlatmaya çalışıyoruz. Evet, bu videomuzu da burada sonlandıralım. Bizi dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Özellikle bu dakikaya kadar dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Esenle kalın ve kanala abone olmayı da mutlaka ihmal etmeyin.